Anne. Anne buradayım. Anne bakar mısın? Buradayım. Anne.
Buradayım. Merhaba. Seni çok seviyorum. Canım annem benim. Anne buradayım.
Merhaba anneciğim. Bu anneler gününde yanında olamıyorum.
Seni çok özledim anne. Anneler gününde yanında olamayacağım. Seni çok seviyorum. Her zaman yanındayım. Canım annem.
Seni çok seviyorum anne.
Harika görünüyorsun.
Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun. Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Anneler günün kutlu olsun.